Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ayşe yerden yere vuruluyor. Sırtından vurup evine göndermişti. Sözleriyle çılgına çevirdi. Utanmadan nasıl anlatıyor? T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Ayşe Yüksel, eleştirilerin hedefi oldu. Yerden yere vurulan Ayşe Yüksel, sırtından bıçakladığına dair yorumlar alan Nagihan Karadere hakkında öyle şeyler dedi ki, duyanlar çılgına döndü. Utanmadan nasıl anlatıyor, yorumlarını alan Ayşe Yüksel, dengeleri alt üst etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasından elenen son isim Ayşe Yüksel'in potaya gönderdiği Nagihan Karadere olmuştu. Karadere, bir daha kimseye güvenmek istemiyorum, sözleriyle Ayşe'ye olan isyanını duyurmuştu. Dün akşam yayınlanan bölümde Ayşe Yüksel'in Nagihan Karadere için dedikleri sosyal medyada tepkilere neden oldu ve birçok kişi Ayşe Yüksel'i adeta yerden yere vurdu. Survivor yarışmasında Ayşe Yüksel, kendisini korumak adına Nagihan Karadere'yi söylemek zorunda olduğunu açıklamıştı. Karadere ise, ben bir kadın olarak bir kadının adını söylemezdim, sözlerini dile getirmişti. Ayşe Yüksel'le aralarının çok iyi olduğu bilinirken, Nagihan Karadere'nin potaya gitmesi, bir de elenmesi tepkileri arka arkaya toplamıştı. Birçok kişi Nagihan Karadere'nin ihanete kurban gittiği yönünde yorumlarda bulunmuştu. Karadere'nin elenmesinin ardından Ayşe Yüksel'in söyledikleri milyonları çılgına çevirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yayınlanan bölümünde Ayşe Yüksel, Nagihan Karadere hakkında, Nagihan'ın elenmesine çok üzüldüm. Özellikle benim söylememle gitmesine daha çok üzüldüm açıklamasında bulundu. Kendini korumak adına bir oyun oynadığını dile getiren Ayşe Yüksel, Nagihan Karadere hakkında övgü dolu yorumlarda bulunsa bile bu linç edilmesinin önüne geçemedi. Karadere sevenleri, bir de utanmadan nasıl bunları söylüyor, yorumlarını yaptılar. Sosyal medyayı sallayan bu durum, Ayşe Yüksel hayranlarını da harekete geçirdi. Yarışma hakkında Survivor Extra yorumcusu Semih Öztürk bile Ayşe Yüksel hakkında, Ayşe, Nagihan'ı potaya göndererek şampiyonluğa veda etti, yorumunda bulundu. Sizler Ayşe Yüksel'in açıklaması hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.